Gol anahtarından merhabalar. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi defterini açıyor. Dinamo Zagreb deplasmanına sahaya çıkacak Sarı Lacivertler bundan önce Avrupa Ligi tarihlerinde bir Hırvatistan takımı olarak gene sadece Dinamo Zagreb'le karşılaşmışlardı. Gene bir yönetim değişimi sonrası yaşanan ilk sezonda Zagreb deplasmanından dört bir gibi ağır bir yenilgiyle dönmüştü kokulu Fenerbahçe. O Dinamo Zagreb'teki isimlerden birçoğunun kariyerinin Türkiye'den geçmiş olması ilginç bir not. Bjelica, Livakovic, Orsic, Hajrovic, Petkovic sayabiliyoruz. Rövanş karşılaşması ise Kadıköy'de Koeman yönetiminde sıfır sıfır sona ermişti. Dinamo Zagreb UEFA Avrupa Ligi lig ve grup aşamalarında son on dokuz maçın sadece ikisini kaybetti. Kalan on yedi maçta on iki galibiyetleri, beş beraberlikleri var ve bu maçların onunda kalelerini gole kapattılar. Zorlu bir rakipler. Fenerbahçe ise Avrupa Ligi'nde dört maçlık bir yenilmezlik serisi yakalamış durumda. iki galibiyet, iki beraberlikle. Bundan daha uzun tek serilerini iki bin on iki on üç sezonunda deplasmanda altı maç üst üste kaybetmediklerini yaşamışlardı ki o sezon zaten yarı finale çıkmıştı Fenerbahçe. Bakalım Fenerbahçe bu sefer bu deplasmandan nasıl bir performans ayrılacak?